Günaydın de.
Hayır.
Günaydın de. <laughs> Günaydın. Günaydın de.
Günaydın.
<laughs> Nazlı niye kaçıyorsun? Çekeceğim ki zorla. <laughs> Gel buraya. Aa, seninki dağılmış gibi gözüküyor ama bizimkiler öyle değil. Herkese yeniden günaydın arkadaşlar. Şimdi at çiftliğine gideceğiz. Böyle hızlı bir şekilde hazırlanmam lazım. Kahvaltı yaptık bu arada. Nazlı da bizimle beraber. Kahvaltımızı yaptık. Böyle ufak ufak hazırlanıyoruz. Ben şimdi önce saçımı yapacağım. Sonra makyajımı yapacağım. Giyineceğiz ve çıkacağız yola. Kahvemizi orada içelim dedik. Şimdi hızlı bir şekilde saçımı yapmam lazım. Sonra zaten her zamanki gibi dalgalı yapacağım. Makyajımı da günlük tutarım. Doğal olarak. Heyecanlıyım, hiç ata binmedim. Aslında bizim sonunda istasyonda yani orada da binmeye izin veriyorlardı. At çiftliği vardı. Ama tabii ki hiç fırsatım olmadı öyle bir şeye. Böyle genel olarak sadece yani atların bakıldığı bir yer sanırım orası. Böyle izin alıp biniyorsunuz falan. O yüzden hiç gitmemiştim. Şimdi buraya gideceğiz. İsmail hiç ata binmemiş. <laughs> Eminim Nazlı da binmemiştir. Sormadım ama. Öyle birazcık hafta sonu şey yapacağız. Sonra çarşıya gideceğiz. Birkaç alınacak şeylerimiz var. Öyle gezeceğiz. Sonra tekrar eve geleceğiz zaten. Yarın da iş günü. Şimdi hızlıca saçımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, saçımı hafif dalgalandırdım. Üzerime giyeceğim olan şey giydim. Hemen şimdi hafif bir makyaj yapacağım. Bunu kullanıyorum baz olarak. Niye kullanamıyorum? Bu kadar yeter. Bunu ben genelde fondötenimle karışık uyguluyorum. Daha iyi oluyor. Şöyle. Şu fırçayla biraz şöyle şöyle yapacağım. Sonra koyuyorum.
Do you want to know what it is? The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room. You can see it when you look out your window or when you turn on your television. You can feel it.
Çekeyim. Böyle oda oda falan kiralıyorlar galiba bunları, değil mi? Kendin pişir kendin ye.
Evet, kamelya var. İçeride mangal tarzı bir şey var.
Aynen. Az ilerleyin sizi çekeyim. Nazlı. <laughs> Güzel, beğendim. Çocuklara park da var. Bir sürü var ha. Burası bayağı büyük. Benim maskem niye böyle duruyor?
Bungalovları falan da var.
Heh.
Havuzu var. Ama kapalı.
Evet, şuradan göstereyim. Görünmüyor sende. Havuzu var. Bungalov evleri var kalmalı. Nazlı da burada. <laughs> Yemyeşil ama. Daha ileride bence bir şey yok gibi aşkım.
Gelin bir kahve içelim ya, kendimize gelelim.
Tamam. Ben birazdan şuraya gidip fotoğraf çekeceğim şurada. Zaten orası öyle bir yer için. Değil mi aşkım?
Evet aşkım.
Çok karizma çıktın ha.
Her zaman karizmayım ya.
Burayı keseceğim.
Niye?
Karizma çıktığın için.
Kes.
Lan bunların da burnu sorunlu ya bunların.
Sinirli misin?
Rıfkı.
Sinirli misin acaba?
Yazık ya, kıyamam, şunları üretiyorlar ya. Burnu sıkıntılı bunların.
Ya bunu üretiliyor mu?
Hı?
Yüzünü de çekemiyorum. Aa, gözlere bak.
Şu perdeyi kaldır, ben çekeyim. O şeyi. Heh.
Evet arkadaşlar, kahvemizi içtik şimdi. Traktör o mu?
Aynen.
<laughs> Çok büyükmüş gerçekten. Yer belirlemek için koymuşlar. Oraya gidip bizi yönlendireceklermiş şimdi. Ata bineceğiz. Burası da çok güzel bu arada.
Ya şurası işte.
Fiyatlar da uygundu. Uygun muydu?
Uygundu.
Uygunmuş.
Daha ödemedim ama uygundur.
Ha, şurada bindiriyorlar.
Hı hı.
Uzaktan falan çekebilirsiniz beni. Şimdi traktörü gösteriyorum. Güldüğüm traktörü.
Fotoğraf çekeyim mi?
Şu an atın üstündeyim. Şunlara bakın. Gel al. Evet arkadaşlar, şimdi Nazlı biniyor.
Benden destek alabilirsin.
Benim ayaklar ermeyecek ama.
Ayarla. Yok, ayarlayacağım ben onu.
Sen çok tatlısın.
Ya.
Ay, korkuttu beni.
İyi mi böyle? Biraz daha kaldırayım.
Hı, çok. Almıyor. Yani sıkıntı değil.
Biraz daha kaldır.
Evet.
<laughs> Burada böyle 3 tur atıyoruz arkadaşlar. 3 turu 30 lira. Yani turu 10 lira. Zaten 3 turdan fazla atılmıyor galiba.
Evet. Atılır ya, niye atılmasın ama küçük alan ya.
Evet.
İşte hiç ata binmeyenler için iyi bir fırsat yani.
İyi bir fırsat.
Ben daha önce hiç binmedim. Çok merak ediyorum.
Evet Nazlı Hanım. Paparazilere kalmış burada bak. Evet. Aşkım gel gel. Burada başka atlar da var. Ama onlar sanırım off günü. Merhaba. Beni ısırmazsın değil mi? Ay. Bak. Kocaman burunları. Oksijeni bitirdi.
Bayağı güzelmiş. Fotoğraf çeker mi önümde?
Çekilelim. Burası aşırı rüzgarlı. Gözlerim yaşardı. Sürekli akacak neredeyse. Şurada atlarla fotoğraf çekmek istedik ama pek sevmiyorlar galiba. Huysuz çıktılar. <laughs> Bir türlü çekilemedik. Şimdi İsmail binecek.
Binelim bakalım.
Bin bakalım. Nazlı nasıldı?
Alışıkız.
Sen de nasıl titredi ama?
Başlarken çok güzel.
<laughs> Bir hemen binmiş biz.
Benden sonra sen biraz tartışma.
Biz fotoğraflara bakarken hemen binmiş. Şuna bak. İşte İsmail'dir. Konuşuyor ama ne konuşuyor acaba şu an? Nazlı nereye? Atlar kaçıyor. Atlar kaçıyor.
Yani sizden sonra binerek gösterebilirim isterseniz.
İyi mi?
Çok güzel.
<laughs> Bir daha yap. <laughs> Komik çocuk ya. Ay güneş de ne güzel gözüküyor.
Evet arkadaşlar, roketin üstündeyiz. Maşallah. Cinsi ne geçiyordu?
Yani biniş cinsi yok da bu normal biniş atı.
Biniş atıymış.
İngiliz var, Arap var.
Şurada bir İngiliz var, Arap varmış. İngiliz atı yarış atı mı oluyor?
Yarış atı.
Yarış pisti falan var mı burada? Hipodrom gibi.
Burada yok. Şu an bir tane atımız Gaziantep'te.
Gaziantep'te yarışta. Bir atları Gaziantep'te yarıştaymış. Vallahi biz çok memnun kaldık. Burada bir de mangal varmış.
Şu atın 800.000 TL kazancı var.
Şuradaki atımızın 800.000 TL kazancı mı var?
Evet.
Bir yarışta oluyor değil mi?
Bir yarışta.
Güzel. Vallahi ilk defa bindik. Çok hoşumuza gitti. Çiftlik de güzel yani. Bu kadar.
Bindiğin gibi.
Teşekkür ederim.
Peki.
Bayağı sert tüyleri ha.
Tabii canım. Bize özel yavaş gitmiş arkadaşlar. Bayağı hızlı yarış atı değil mi normalde?
Yok, yarış biniş atıymış bu. Şurada bir yarış atları varmış. Yarıştan 800 bin lira kazanmış geçen.
Ha.
Hı hı.
Biz gidiyoruz. Geleceğim. Sen niye solucan gibi durdun öyle? Biz gidiyoruz. Aa, üzüldü.
Sebebi ne var?
Evet arkadaşlar. Çarşıda işimiz var. Oraya gidiyoruz.
Hı hı.
Burada işimiz bitti.
Güzel değil mi?
Güzeldi. Güzel tecrübeydi.
Benim hoşuma gitti vallahi.
Şimdi gidiyoruz, tekrardan yola koyuluyoruz. Çantamı da alayım. Ak. Burası şey gibi değil mi? Büyü yapılan yer. Dabbe falan. Evet, Nazlı nasıldı?
Çok güzel.
Bence de. Burada her türlü organizasyon da oluyor bu arada.
Onun da isteğini gerçekleştirmiş bulunmaktayım.
Aynen.
Teşekkür ederim. Rica ederiz, ne demek? Evet arkadaşlar, gidiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, oturduk bir yere. Burada yemek falan yiyeceğiz. Ne ya?
Kötü bir şey.
Aynen. Sonra eve geçeriz büyük ihtimalle. Eve geçince ne aldım göstereyim. Zaten çok bir şey almadım. Çok pahalıydı değil mi? Aşırı. Arkadaşlar eve geldik. Ben duşumu aldım. Şimdi hemen yatmam gerekecek. Sabah iş olduğu için. Hemen Sephora'nın şu uyku maskesini yapacağım yüzüme. Sonra da uyuyacağım. Bu krem gibi. Bunu sürüp yatıyorum sabah. Yıkıyorum. Daha dolgun nemlendirmesi için falan. Şöyle süreyim. At çiftliği gerçekten güzeldi. Ojeleri falan da çıkardım bu arada. Bu Mara'nın şeyini yaptım. Tırnak peelingini yaptım duştayken. Onu da haftada bir falan yapıyorum. Evet, maskemizi de sürdük. Biraz yüzüm kızarmış gözüküyor bu arada. Pijamalarımızı da giydik. Evet. Bitti. Artık videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Saçımı kurutup hemen yatacağım. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.